Evet, işte günün en sevdiğim bölümüne geldik. Sabah kahvaltısı. Hih, o da ne? Sosislerim gece açıkta kalmış. Bakayım. Ama kekin üstünü kapatmayı unutmamışım. Aferin bana. En azından onu yiyebileceğim artık. Çünkü annem söylemişti. Gece üstü açıkta kalan yiyecekler yenmezmiş. Hih, o da ne? Evde biri mi var yoksa? Bakayım. Hih, Siren kafa. Nasıl girdin benim evime?
Özür dilerim. Girmek zorundaydım.
Hiç başkasının evine izinsiz girilir mi? Mirket sana öğretmedi mi?
Ben de zaten hem Mirket Bey hem de sizin için geldim. Çünkü seni dışarıda bekleseydim impostorlar vardı. Onlardan gizli görüşmek için balkondan içeri atladım.
E, impostorları biliyorum. Mahalleye geldiler ama hep kötülük peşindeler.
Biliyor musun, ben onların özel deposunu buldum ve orada birçok şeyi saklıyorlar.
Ya neler yapıyorlar peki?
Anlatmayı becerebileceğimi zannetmiyorum. İstersen kahvaltını et, ben seni oraya götüreyim. Sonra da diğer mahalleliye haber veririz. Çünkü durum gerçekten çok vahim.
Kahvaltıyı sen mi hazırlasan acaba? Zaten izinsiz girmişsin. Özür dilemen gerekiyor. Ne dersin?
Tamam, kabul ediyorum. Ne istersin?
Bir tane sahanda yumurta. Yanında bir de çay.
Anlaştık o zaman.
Teşekkür ederim. Ben de gideyim, elimi yüzümü yıkayayım, dişlerimi fırçalayayım. Oo, çok güzelmiş böyle hazır yemek yemek. Naytrininam, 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 naytrininam.
Bu Necati de çok eğlenceli canım.
Vallahi çok becerikliymişsin Siren Kafa. Geleneksel tereyağlı sahanda yumurta yaptın yani. Teşekkür ederim.
Evine izinsiz girdiğim için tekrar özür dilerim.
Tamam tamam ama bir daha yapmanı istemiyorum. Şimdi bu anlattığın depo neredeydi acaba?
Hani Remzi Beylerin arkasında boş bir arazi var ya, işte o yolun üzerinde.
Aa Mirket, ne güzel giyinmişsin öyle. Üstündeki ne? Yoksa o da yeni bir icat mı? Kışın sıcak, yazın soğuk mu tutuyor? Ay çok güzelmiş Mirket ya. Bir tane bana da yapsana.
Otomatiğe bağladın yani Necati. Evet, özel bir icat da diyebiliriz. Kışın sıcak tutuyor ama yazın soğuk tuttuğunu söyleyemem. Çünkü henüz yazın denemedim.
Peki üzerindeki makineler ne?
Biliyorsun bu aralarda her yerlerde Among Us'lar var. Ama hangisinin impostor, hangisinin crewmate olduğunu bilmiyoruz. İşte kötü enerjiyi ayırt etmek için bu makineleri montuma taktım. Böylece sensörleriyle bana haber veriyorlar ve ben de önlemlerimi alıyorum.
Çok güzelmiş efendim gerçekten. Siz nereye gidiyorsunuz böyle, hayırdır? Ben impostorların bir tane deposunu keşfettim. Oraya çok girip çıkıyorlar ve birçok aletlerini oraya saklıyorlar. O yüzden ben de Necati'ye o depoyu gösterecektim. Aslında sizinle karşılaşmamız da iyi oldu. Siz de bizimle birlikte gelsenize.
Evet Mirket. Hem zaten biz tek başımıza ne yapacağız ki? Biliyorsun bilim olunca başrolde sensin.
Tamam, geleyim o zaman. Laboratuvarı biraz geç açarım. Bir şey olmaz. Ne taraftan gidiyoruz? İşte bakın burası.
Oo, ben burayı biliyorum Mirket. Çok büyük bir depodur.
Acaba şu anda içerideler mi? Bir gürültüler geliyor. Galiba çıkıyorlar.
Saklanalım Mirket.
Nereye saklansak acaba?
Bak, arkamızda bir tane çöp aracı var. Hadi.
Etrafa göz kulak olun bakalım. Kimseler var mı? Yok patron. Burası ıssız bir arsa. Hem de kimsenin aklına gelmez. Peki o zaman sen öyle diyorsan hadi çıkalım. Gördünüz değil mi? Hepsi aynı depodan çıktı.
Peki şimdi buraya nasıl gireceğiz sizce? Ben biliyorum. İşte böyle.
Ne kadar güçlüymüşsün Necati ya. Bir tekmeyle devirdin bütün kapıyı. Aferin sana.
Morfil Necati'yim ben. Hadi gelin gelin.
Sen biliyor musun Siren Kafa? Bu depoyu ne zamandır kullanıyorlar? Uzun süredir girip çıkıyorlar ve birçok alet getirip götürüyorlar. Bence iyi bir araştırma yapmamız lazım.
Bakın burada bir tane duvar var. Çok ilginç bir duvarmış yalnız. Zincirler, akrepler, örümcek ağları.
Bir dakika bir dakika. Bu duvar bir paravan olmasın sakın. Evet efendim, o benim de aklıma geldi. Peki Siren Kafa, içimizde en uzun boylusu sensin. Hadi bir bak bakalım arkasında ne var ne yok. Hemen bakıyorum efendim. E, efendim gö- gördüklerime inanamayacaksınız.
Seni bu kadar şaşırtan nedir acaba Siren Kafa? Duvarın arkasında ne var? Mirket, ben bu duvarı yıkayayım mı ne dersin? Bir tekmem yeter yani.
Bir dakika çocuklar. Bakın şurada bir tane kol var.
Mirket, gerçekten çok zekisin he.
Şimdi koldaki düğmelere bir basalım. Bakalım neler olacak.
Bakın bakın. Yukarı doğru çıkmaya başlıyor.
İnanmıyorum Mirket. Bu da ne böyle? Hepimizin birer tane robotunu yapmışlar. Bu robotları yapmalarındaki amaçları ne? Hiçbir şey anlamadım.
Bunu anlamamız için şuraya bir köşeye saklanmamız gerekiyor. Galiba geliyorlar. Savulun. Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum. Kapı kırılmıştı. Galiba içeri birileri girmiş. Yok ya, zannetmiyorum. Çocuklar oynarken top gelmiştir. Her şeyi anladım da biz bu robotları niye yaptık? Onu hiç anlamadım. Bizim uzaya çıkmamızı sağlayacak çünkü. Özellikle Mirket'in robotu çok önemli. Onun laboratuvarından bir iki şey çaldım mıydı? Mirket'in yapay zekasına ulaşacağız. Böylece her işimizde kullanabileceğiz.
Mirket, duydun mu? Senin laboratuvarından hırsızlık yapmayı düşünüyorlar.
Siz burada bekleyin çocuklar. Bu iş fazla uzadı. Biliyor musun, ben bu Mirket Bey'e hayranım. Çok eğlenceli bir adam.
Peki sen şunu biliyor musun? Ben ilk başlarda hep Misket Bey diyordum ona.
Yok artık.
Gerçekten onun hikayesini sana bir ara anlatırım.
Geldim çocuklar.
Bu ne Mirket Bey?
Şimdi görürsünüz. Artık impostorları etkisiz hale getirmenin vakti geldi. Onlar en çok nereye gitmeyi istiyorlar?
Uzaya.
E gönderelim o zaman. Merhaba impostorlar.
Hii, Mirket.
Hadi bakalım, uzay yolculuğunuz başlasın. Ama biz bu şekilde istemiyoruz ki. Teçhizatlarımızla, uzay aracımızla birlikte istiyoruz. Hayır. E işte bu kadar.
Mirket, gerçekten de onları uzaya mı gönderdin?
Hayır tabii ki de. Sadece bir uzay simülasyonuna gönderdim.
Peki bu robotları ne yapacağız şimdi?
Şakir ve Canan'ı da çağırıp biraz oynayacağız.
Bakayım. Çok tatlıymışım ama ya.
Beni de sanki biraz sinirli yapmışlar gibi değil mi Necati? Yok efendim, orada da çok güzelsiniz. Teşekkürler Siren Kafa. Ben sana kaç kere söyledim burada buluşmayalım diye. Kafe burası. Herkesin gittiği geldiği bir yer sonuçta. Konuşmalarımızı içeriden birisi dinleyebilir. Bana ne ya? Artık canıma tak etti. Ben uzaya geri dönmek istiyorum. Önce buraya gelmeye heves ediyorsunuz, sonra da oraya gitmeye heves ediyorsunuz. Ne yaptınız belli değil yani. Unuttun galiba. Biz neyiz? Astronot. Peki astronotlar nerede yaşar? Uzayda. İşte bak, cevabı kendin verdin. Buralarda bir tane Mirket var. Biliyorsun değil mi?
Onun çok güzel icatları var. Bir an önce onun laboratuvarına sıvışıp
bir şeyler bulmamız lazım. Oraya girmek çok zor. Sadece en yakın arkadaşlarını alıyor içeri. Onun haricinde yabancılar giremiyor.
O zaman ne yapabiliriz? Evet, aklıma bir şey geldi. Evine girelim. Eve girmek, laboratuvara girmekten çok daha kolaydır. Pardon da evinde ne bulacağız ki? Karısı var sonuçta orada. Anlamıyorsun beni ya. Herkes mutlaka işindeki malzemelerin bir kısmını evine getirir. Çünkü işlerini evde bitirmek isterler. Onun da mutlaka evine getirdiği bir şeyleri vardır. Yani... Ay sen hala yan demişsin ya. Hadi yürü yürü gidiyoruz. Bir kere de şöyle lep demeden leblebi anlayan bir arkadaşım olsa şaşacağım yani he. Nereye gidiyorsun? Dedim ya sana. Mirket'in evine gidiyorum. İyi de Mirket'in evi o tarafta değil ki. Bu tarafta. Tamam o zaman bu taraftan gidiyoruz. Ay Feride, çok yoruldum. Dizlerim bağı çözüldü vallahi. Şurada biraz soluklansak mı acaba? Kadriye abla ya. Şurada bizim eve ne kadar kaldı ki? Gel ben sana güzel bir kahve yapayım. Şimdi burada elimizdekileri bırakacağız. Oturacağız. Dinlendikten sonra bir daha yürümek bize zor gelecek. Hatta istersen sana latte bile yapabilirim. Biliyor musun sen onu yapmayı? Yeni öğrendim tarifini. Hatta yakında Mirket'ten makinesini de isteyeceğim. Onlar daha kolay yapıyormuş. Hadi gel gel durmayalım. Bizim eve gidelim. Zahmet vermeyeyim sana Feride. Belki işlerim vardır. Yok Kadriye abla. Zahmet olsa çağırır mıyım seni? Hadi gel. Paketleri ben taşıyayım sen yorulduysan. Şu Feride'ye bayılıyorum yani. Hem cana yakın hem samimi hem de çok maharetli. İyi ki böyle bir arkadaşım var. Canım benim ya. Bak gördün mü? Az önce boşuna gitmişiz. Demek evde yoklarmış. Tüh ya. Keşke aletlerimiz yanımızda olsaydı da eve girseydik. Şimdi onlar varken girmek daha zor olacak. Bulacağız artık bir yolunu. Uzaklaşıyorlar. Hadi takip edelim. Geldik bile Kadriye abla bak. Kapının önündeyiz. Vallahi senle beraber yürüyünce Feride, yorgunluğun falan kalmadı. Sohbetin, arkadaşlığın hepsi çok güzel. Teşekkür ederim Kadriye abla. Zaten az önce geldiğimiz ev yanlışmış. Asıl Mirket'in evi burasıymış. Pardon Quit. Ben köşedeki pembe ev zannediyordum. Bir işi de doğru yapsanız şaşıracağım vallahi ha. Planın ne? Eve nasıl gireceğiz? Şöyle bir eve bakalım. Heh, buldum. Yukarıda bir tane pencere var. Bence oradan içeri atlayabiliriz. Hani nerede? Biz oraya nasıl çıkacağız ki? E o da senin maharetin artık. Her şeyi ben mi yapacağım? Hadi eğil eğil. Sırtına basmam lazım. Zaten sabah bir yanlış evlerde beni dolandırıyorsun.
Üf, ben nasıl çıkacağım şimdi ya? Bacakları falan hepsi ağrıdı valla. Bayağı da yüksekmiş. Ah, benim de kafam çok acıdı. Ortalarda kimseler gözükmüyor. Neredeler acaba? Unuttun galiba. Koronavirüs var. Herkes dışarıdan gelince ellerini dakikalarca yıkıyor. Kesin onlar da öyle yapıyordur. Saklan saklan. Geliyorlar galiba. Ay Feride. Sabah beri benimle dışarılarda olduğun halde evin mis gibi tertemiz kokuyor. Teşekkür ederim Kadriye abla. Daha dün temizlik yaptım. Ben hemen kahvemi yapmaya başlayayım. Dur ben de geleyim senin yanına. Buldum. Mirket'in eşi hemen kahve yapayım dediğine göre kahve bunların bütün yorgunluğunu alacak demektir. E patron, onu bilmeyen mi var? Bence bu Mirket'in özel kahvesidir. Hatta belki de bizi istediğimiz yere ışınlayabilir. Evet evet, kesin öyledir kesin. Feride, sanki bir ses geliyor. Fısıltı gibi. Farkında mısın? Yok Kadriye abla. Kahveyi yaparken hiç fark etmedim. Belki de Mirket içerideki radyoyu açık unutmuştur. Bak Kadriye abla, tatlımız da var. Oo, mis gibi beraber yeriz. Vallahi hayranım sana Feride. İnşallah benim çocuklarım da büyüyünce senin gibi olur. Teşekkür ederim Kadriye abla. Hadi sen geç otur. Ben de kahveleri getiriyorum zaten. Heh işte, şimdi tam zamanı. Patron, nereye gidiyorsun ya? Milletin üstüne mi atlayacaksın? Aynen öyle. O kahveyi benim içmem gerekiyor. Ama patron, o bildiğimiz tek başına bir kahve. Hiç senin hayal ettiğin gibi olacağını zannetmiyorum. Ben o kadar düşüncesiz miyim Yeşilgöz? Şu dolapların içinden bir tane daha sıvı aldım. İkisini karıştırıp kahvenin üstüne atlayacağım. Gör bak, çok güzel olacak. Ben pek öyle zannetmiyorum ama. O kahveyi ben içeceğim. Azıcık da olsa üstüme döküldü. Kadriye abla, Kadriye abla nasılsın, iyi misin? Feride, bunlar da kim böyle? Senin evinde ne arıyorlar? Üstüm başım her yerim kahve oldu ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şu anda kendimi çok kötü hissediyorum. Bana çok kötü bir kaşıntı bastı.
Kadriye abla. Bir tane büyük olmak üzere tam üç tane Kadriye abla oldun. Siz kimsiniz? Nereden girdiniz benim evime? Biz Among Us'lardanız. Sadece uzaya geri dönmek istiyorduk. Ne uzayı? O bildiğiniz kahveydi. Ama sizin çekmecelerden bir sıvıyı daha alıp karıştırdık. İnanmıyorum ya. Mirket de iki günlüğüne şehir dışına çıktı. Galiba o gelene kadar böyle kalacaksınız. İsmini gördüm Quit. Yazdım seni bir kenara. Seni yakalayıp saçını başını yolacağım. Hayır. Gel buraya. Kaçma diyorum sana. Bizi de bekle büyük Kadriye. Kadriye abla, bir tane daha kahve içer misin? E hadi Mirket, nerede kaldın?
Beklemeyi sevmiyorum. Çünkü aklıma bir sürü yiyecek fikirleri geliyor.
Daha az önce sofrada birlikteydik.
Tam iki sahan yumurta, yüz gram kaşar peynir, yüz gram sucuk,
bir kase tahin pekmez, üstüne iki tane de poğaça yedin.
Remzi ya, sen sayınca sanki çok gibi gözüküyor ama benim gene karnım acıktı. Bak, dinle dinle.
Tövbe tövbe, neyi dinleyeceğim Necati?
Karnım gurulduyor Remzi. Ben gene acıktım.
Uzmanları dinlemiyorsun herhalde. Obezite Türkiye'de çok artmış. Artık biraz rejim yapman lazım. Az ya az.
İşte o bana göre değil Remzi. Az yersem küt diye giderim vallahi he.
Her rejim yapan küt diye gidiyor mu Necati?
Ama Remzi, benim için yemek hayatın anlamı, manası, keyfi, eğlencesi ve böylece devam edip duruyor. Yemeksiz hayat düşünemiyorum.
Öf Mirket, hadi gel artık. Yemek konuşmaktan içim şişti. Geldim çocuklar. Hazırlanırken seslerinizi duydum. Ne o? Karnınız mı aç?
Mirket, şimdi yanında bir tane karışık tost olsa ne güzel olurdu değil mi?
Yani çok açsan gideyim yapayım geleyim Necati. Ama o zaman da geç kalıyoruz. Mirket, sen ona ne bakıyorsun ya? Daha az önce bir sürü yemek yedi. Necati, senin bu iştahın için bir tane icat bulmam lazım. Çok güzel olur Mirket, çok güzel olur.
Hiç güzel olmaz Mirket, hiç güzel olmaz. Gördün mü bak, hep beraber gittiler.
Bence takip edelim.
Ama sonra bizi buluyorlar.
E ne yapacağız o zaman? Nereye gittiklerini nasıl öğreneceğiz?
Bilmiyorum ki.
Üf, ben de bir fikrim var zannettim he. Uzaklaşmaya başladılar. Bir daha da yakalayamayız vallahi.
Ya tamam da biz onları niye takip ediyoruz? Onlar bizi takip etsin. Uzayda yıllardır yaşayan biziz sonuçta.
Ama bilim hayvanı değiliz. Sadece bilgili astronotlarız. Onların bilgisine ihtiyacımız var.
Bilmem ki, kararsız kaldım.
Ben biliyorum Quit. Bu sefer benim sözüm dinlenecek. Yürü gidiyoruz.
Ben daha eğlenceli olayları seviyorum.
Emirket, niye biz buraya geldik ki şimdi? Direkt uzay mekiğinin yanına gitmeyecek miydik? Acele etme Remzi. Buradan da alacağım bir takım aletler var. Biliyorsun orası uzak. Gel git yapamam. Beni bekleyin. Hemen geliyorum.
Remzi, sen de dikkat ettin mi? Sanki birileri bizi takip ediyor gibi.
Açlık başına vurdu herhalde Necati. Ne alakası var? Sabah sabah kim bizi niye takip etsin?
Remzi ya, niye o tarafa bakarak konuşuyorsun? Bir dakika dur. Yer değiştirme hakkımı kullanmak istiyorum.
Necati, sen bugün solundan mı kalktın acaba?
Yok valla, annem geldi. Üç gündür bana temizlik yaptırıp duruyor. Belim belim her yerim ağrıdı. Sabah kaldırırken kolumdan bir çekti. Güm diye yere düştüm. O yüzden ne taraftan kalktığımı hiç hatırlamıyorum.
E annenden izin alıp nasıl dışarı çıktın o zaman?
Kaçtım. Yoksa bugün bana çamaşır makinesinin ve bulaşık makinesinin içini temizlettirecekmiş.
Nasıl yani Necati? Onların içi de mi temizleniyormuş? Bir yaşıma daha girdim.
Vallahi ben de bilmiyordum Remzi. Aldı eline temizlik malzemesini bir de bezi. Hadi buraları temizle dedi. Su içmeye giderken de sıvışı verdim, oldu bitti.
Eşim sana eve gidince kızacak ama.
Bir de terlik fırlatacak.
He, hala terlik mi yiyorsun?
Güm diye kafamda patlayınca başımın üstüne civcivler cikcikliyor.
Geldim çocuklar. Tüm aletlerim tamam. Artık çıkabiliriz.
Mirket, senin dükkanda sucuk var mı?
Yok Necati.
Lahmacun?
Maalesef.
Mutfakta hiçbir şey yok mu şimdi?
Eğer istersen bir tane armut verebilirim.
Ama Mirket ya, ben ayı değilim ki. Filim fil.
Vallahi filler ne yer bilmem ama ben artık gitmek istiyorum Necati. Gelmek isteyen beni takip etsin.
Tam bir saattir hiçbir şey yemedim. Farkında mısın?
Şişirdin beni Necati, şişirdin.
Ne dedim şimdi ya? Yakalanmayacağımıza emin misin?
Görmüyor musun? Onlardan önce girdik içeri.
Ama burada saklanacak yer de çok az ya.
Vallahi bir yerler bulacağız artık. Yoksa daha yıllarca dünyada kalmak zorunda kalırız.
Evet, ben de bir an önce uzaya dönmek istiyorum. Orada yaşamak çok daha eğlenceli.
E niye geldik buraya? Gideceğiz ve uzayda paşa paşa yaşantımıza devam edeceğiz.
Geliyorlar galiba. Hadi hemen saklanalım.
Ben nereye saklansam acaba? Vakit azaldı. Kaç!
Mirket, buraya gelmeyeli kaç ay oldu?
Vallahi uzun süredir ilk defa geliyorum Necati. Ama yemek soracaksan inan ki burada hiçbir şey yok. E Mirket, milleti uzaya gönderince orada ne yedirip içireceksin?
Milleti uzaya göndermeyeceğim ki Remzi.
Nasıl yani? Bu hayvansız uzay aracı Remzi.
Ben de hep içine atlayıp gideceğiz diye zannediyordum.
Baktım ki hayvanları uzaya göndermek çok zor. Ben de onu hayvansız olarak ayarladım. Hatta bakın, yanında bir tane de tekerlekli uzay aracı var.
İnanmıyorum Mirket. Bu çok güzel bir şey.
Uzaya gidesim geldi vallahi he. Fakat çocuklar, şöyle bir durum var. Bu araçlarda hiçbir yiyecek yok. Yiyecek olmadığı için de içinde canlı barınamaz. Uzaya indikten sonra da kapıların açılması falan zor. Sadece kendi mekanizmalarıyla çalışıyorlar.
O zaman biz uzaya kadar nasıl hareket edeceğiz?
Sen ona ne bakıyorsun ya? Biz atlar gideriz. Ne olacak birkaç saat aç kalsak? Uzay dediğin şurada iki saatlik yol.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ya, biraz sıkıntıya katlanmadan hiç kimse hedefine ulaşamaz. Hadi atla içine. Hadi çocuklar, iş başına. Ben sizi buraya niye çağırdım? Mirket ya, tam olarak anlamadım desem. Bana aptal muamelesi yapmazsın değil mi?
Biz şimdi ne yapacağız?
Sadece düğmelere basacağız. Ve bunları uzaya yollayacağız.
Ondan sonra?
Ondan sonra da belki Nobel bile alırız. Ne dersiniz?
O ne Mirket?
Neyse Necati, onu da daha sonra anlatırız artık. Hadi basalım şu düğmelere ve eğlence başlasın. Yalnız çocuklar, şunu da belirtmek isterim ki bu düğmelere bastıktan sonra geri dönüş yok. Yanlışlıkla bir canlı içine binerse Mars'ta hayat olmadığı için orada kalacak.
Bir dakika bir dakika, bu araçlar Mars'a mı gidiyor?
E, evet Necati, sen ne zannetmiştin?
Ben Ay'a gidiyor zannetmiştim.
Hadi artık uzay yolculuğu başlasın. Benim duyduğumu sen de duydun mu? Bu araç Mars'a gidiyormuş. Ne yapacağız peki şimdi? Acaba araçtan inecek kadar vaktimiz var mı? Hiç zannetmiyorum. Düğmeye bastılar bile. Ama hayır ya. Dünyada kalsak bundan bin kat iyiydi. Biz şimdi oralardan nasıl geri döneceğiz?
Şimdi kutlama yapma zamanı. Sucuk ekmek.